Merhaba, ben İrem. 11 yaşındayım. Deney ve projeler üretmeyi seviyorum. Matematiğe de ilgim var. Bugün sizinle Twin bilim setini inceleyeceğiz. Şimdiki projemizin adı pasta süsü projesi. Bunun için bir tane bardağa, bir tane pergele, bir tane çift taraflı banda, makasa ve kartona ihtiyacımız var. Modüller ise bir tane batarya, USB girişi, ses algılayıcı, sinyal dönüştürücü, dağıtıcı şu şekilde, iki tane led lamba, bağlantı kablosu, bir tane daha bağlantı kablosu ve sıralı led. Bir de çift taraflı bandı kare şeklinde kesip bardağımızın altına yapıştırdık. Şimdi de deneye başlıyoruz. İlk olarak kartonumuza pergelimizle bir tane yuvarlak çizeceğiz. Şimdi de çizdiğimiz bu yuvarlağı keseceğiz. Şimdi biz bu kartonun üzerine bir de iki tane delik açtık. Buradan led lambalarımızı sokacağız. Şimdi bu yapıştırdığımız çift taraflı bandı şu şekilde üzerindeki jelatini çıkartıyoruz. Şimdi bunu yapıştırıyoruz üzerine. Tamam. Şimdi isterseniz bunları geçelim. Bunu USB girişine sokuyoruz. Tamam. Şimdi bu ses algılayıcıyı bağlıyoruz. Sinyal dönüştürücüyü de dağıtıcı. Tamam. Bağlantı kablosu. Bir tane daha led. Ve buraya da Bir tane daha bağlantı kablosu ve sıralı led. Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. LED'lerimizi buraya takacağız. Diğeri de burada. Ve böyle koyduk. Tamam. Şimdi biz bu ses algılayıcıya üflediğimizde mumlar sönecek. Gördüğünüz gibi. Söndü. Şimdi bu ses algılayıcıya üflediğimizde lambalarımız sönüyor ve tekrar yanıyor. Böylece istediğiniz kadar dilek dileyebilirsiniz. Senin için hem üfleyip hem yiyorum. <laughs> İyi ki doğdun Eray.